İzlerken ufkunuzu iki katına çıkaracak 20 uzay filmini sizler için derledik.
What are you gonna do with it?
I'm gonna give it something socially responsible to do.
Interstellar. Teknik bilgisi ve becerisi yüksek olan Cooper, çiftçilik yaparak geçinmektedir. Geçmişte bıraktığı bilim insanı kariyerini özleyen Cooper'ın karşısına bir gün ilginç bir teklif çıkar. Ailesinin hatta insanlığın güvenliği için zor bir karar alması gerekir. The Martian. Mars gezegenine astronotların gönderildiği bir görevde Mark Watney isimli astronot şiddetli bir fırtına sonrası öldü sanılarak ekibi tarafından terk edilir. Fakat Watney hayattadır ve kendisini Mars'ta yapayalnız bulur.
Mein Gott. Mark Watney is still alive.
Gravity. Ryan Stone zeki bir tıp mühendisidir ve emekliliğinden önce son görevine çıkan yetenekli astronot Kowalski'nin yönetimindeki mekikte ilk uzay yolculuğuna çıkar. Her şey yolunda gibi görünürken rutin bir keşif yürüyüşü sırasında bir felaket yaşanır. Sunshine. Yıl 2057. Güneş ölüyor ve buna bağlı olarak da dünya da yok olmakta. Bir grup astronot güneşi yeniden hayata döndürmek üzere göreve gönderildiler. Ancak başarısız olurlar. 7 yıl sonra bir başka ekip aynı misyonla gönderilir. The Paradox. Uzay istasyonunda tanrı parçacığı olarak da bilinen Higgs bozonunu keşfetmeye çalışan bilim insanları yanlışlıkla çok korkunç bir şeyi serbest bırakır. Serbest bıraktıkları şey uzay istasyonundaki herkesin hayatını tehlikeye atacaktır. Apollo 13. Apollo 13 ekibi Ay'a gitmek için hazırlanmaktadır. Dönemin en ünlü astronotları olan Jim Lovell, Fred Haise ve Jack Swigert tarafından oluşan ekip tüm hayatlarını bu heyecan verici görev için hazırlanarak geçirmişlerdir. Artık her şey yolunda gidiyor gibidir. Moon. Astronot Campbell, Lunar Industry ile 3 senelik bir sözleşme imzalar. Sözleşmede dünyayı besleyen önemli enerji kaynaklarından Helium 3'ü keşfetmek üzere Ay'ın karanlık bir köşesine gönderilmesi yer almaktadır. Bu görevde yalnızlık artık kader olacaktır. Passengers. Dünyadan ayrılıp Homestad 2 adındaki yeni bir gezegene giden 5000 yolculu Avalon gemisi 120 yıl süren yolculuğun başındayken bir arıza geçirir ve Jim Preston adında bir yolcuyu buz kapsülünde uyandırır. Life. Uzay istasyonunda görevli 6 kişi insanlık tarihinde çığır açacak bir keşfin eşiğindedir. Bu görevli ekip Mars'ta ilk kez hayat olduğuna dair ipuçları bulur. Ancak buldukları bu yaşam formu tahmin edilemeyecek kadar zekidir. Prometheus serisi. Tekrar bilim kurgu türüne dönüş yapan kült yönetmen Scott'ın önderliğinde Alien'ın köklerine yapılan bu yolculuk, hayatın başlangıcına dair araştırma yürüten bir ekibin evrenin en karanlık noktasında yaşadıkları maceralara odaklanıyor.
Salyut 7. Salyut 7 filminde 1985 yılının Sovyet Rusyası'nda yaşanan gerçek olaylardan esinlenmiştir. Filme konu olan bu olay uzay araştırmaları tarihinin gelmiş geçmiş en zorlayıcı görevi olarak kabul edilir. Pandorum, dünyadan çok uzakta, uzayın derinliklerinde kaderine terk edilmiş bir gemi ve buldukları yere nasıl geldiklerini hatırlamayan bir grup astronot ürkütücü bir gerçek ile karşı karşıya kalır. Yalnız değillerdir ve insanlığın kurtuluşu onların elindedir. Europa Report. 6 astronot Jüpiter'e bir görev için gönderilir. Amaçları ise Jüpiter'de yaşama dair izler olup olmadığına bakmaktır. 6 ay geçtikten sonra bir güneş fırtınası gemiyi vurur. Böylece geminin dünya ile olan irtibatı kesilir. Contact. Çocukluğundan beri dünya dışı yaşamlara ve varlıklara inanan Doktor Alan Array, dünya dışı varlıklardan ilk mesajını alır. Film, evrenin kendisi ve insanoğlunun evrene dair oluşturduğu algı arasındaki çelişki üzerine önemli çıkarımlar yapıyor. Dune, galaksinin farklı noktalarında gezegenler feodal aileler tarafından yönetilmektedir. Çok değerli bir kaynağın tek üreticisi olan çöl gezegeninde baharat adı verilen kaynakla yüksek bilinç ve uzun bir yaşam süresi sunarken ciddi yan etkileri vardır. Avatar. Pandora adındaki uzak gezegende Navi adında bir halk yaşamaktadır. Askeri bir şirket söz konusu yeri ve oradaki kaynaklar için Avatar adında bir program tasarlar. Bu program insanları kısmen insan kısmen de Navi haline büründürerek Pandora'ya göndermektedir. En iyi film önerileri ve filmler hakkında ilginç bilgileri sizler için derlemeye devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenerek bizlere destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Don't let me leave, Murph. Don't let me leave, Murph.